Manevi deneyimde mevzu bambaşka. Sedat olarak deneyimleyeceğim. Neyi? Allah'ı ve peygamberi ve varlığı. Bakın bambaşka bir şey bu. Onu şah damarımdan yakınsa birebir hayatıma iştirak edecek. Ve ben birebir bu deneyimi yaşayacağım. Peki bunu yaşarken hiç mi bana ağzıma bir parça bal çalınmayacak? Çalınacak işte kokular, değil mi? Gözün açıkken gördüğün yakaza halleri, uykuyla uyanıklık arasında daha çok kendini gösteren o görüntüler, rüyalar, tam bir arkadaşı düşünürken onun tarafından aranmak, türlü türlü iş var yani. İşte bu deneyimin neticesinde bizi bir olayın içine çekiyor. Yakınlaşmanın içine çekiyor. O yakınlaşmaya doğru bizi taşıyor. Kendinden yola çıkacaksın teslimiyet için. İçine soracaksın. Bugün kaç kere Allah için davrandım diye. Senin o soruyu sorman onun seni düşündüğü anlamına geliyor. Soruyu kendinden kendine sordurtacak çünkü. Kalpten akla, zihne daha doğrusu. Kalbe düşecek o. Bugün benim için ne yaptın? Bendeki kıyafetli hali bugün Allah için ne yaptığıma döner. Gönlüme bu ilhamı düşürmese ben bugün Allah için ne yaptım diye sorabilir miyim acaba? Tabii ki de sorar. Buradan zihne çıkar o. Ha, ne yaptım? Küçük bir adım attım. Allah için kendim Rabbime şükrettim. Kendimi de takdir ettim. Birinci, çiz oraya bir artı. Bak başladı ilişki, başladı teslimiyet.